Anladığım kadarıyla Süfyan Erdoğan Haçlı'nın Mehdi'si son kozlarını oynuyor. Kasım'da gideceğini anladı. Tamam mı? Orada burada zorbalık edip AKP'ye karşı, kendisine karşı ve AKP'ye karşı bir ayaklanma yaptırmaya çalışıyor. Sonra da ki Amerika'nı buraya çekebilsin. Efendisini, arkadaşlarını buraya getirilmek için yapıyor. Sonra da Türkiye'yi bölebilmek için. Bölücü, buradaki Tayyip, işte buradaki Barzani derken bunu diyoruz işte. Uyanık olun arkadaşlar. Türkiye'yi böldürmeyin, bu bölücü Erdoğan'a böldürmeyin. Evet, Cumhurbaşkanı bir bölücü. Maalesef. Açık gerçek bu. Onun için onu demokratik yollarla göndermeniz gerekiyor. Gerekirse Kanal İstanbul'u yardır, ne yapalım? Artık yapacak bir şey yok yani. Direnirsen çünkü daha kötü olur. Sonra ülkede iç savaş çıkar, daha kötü bir sonuç çıkar. Hani lojistik bir zorluk çıkaracak belki o bölmeyle ama daha da beter bir tepki alacak. Halk daha da kızacak. Seçim gününde de koyacaklar bir tarafına. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu Kasım'da Erdoğan'dan kurtulmayı planlıyoruz. Bunu hiçbir şeyin bozmasına izin vermeyelim. Direnmeyin yani şu İstanbul projesine. Çünkü direnirsen daha beter olur. Daha beter olur. Çünkü iç savaş çıkar. Türkiye daha da zor duruma düşer. Basit bir lojistik dezavantaj daha da beter bir şeye dönüşür. Şimdi Erdoğan yılan gibi kandırmış. Şeytan gibi kandırmış böyle Müslümanları. Tamam mı? Haçlı'nın yardımıyla. Süfyan Erdoğan, münafık Erdoğan. Kandırmış onları. Münafık evet, yalancı, cimri, emanete ihanet hepsi gibi var. Münafık olmuş. Herkesi kandırıyor. Meclisi hariç beni kandıramaz. Evet arkadaşım, o zaman ne yapacaksın? Seçim bekleyeceksin. Yoksa ülke bölünme olur. İç savaş çıkar. Seçim bekleyeceksin. Seçim anında da yollayacaksın. Sonra hepimiz komple birleşeceğiz. Bir savaş anında. Bu böyle yaparsak kazanacağız o savaşı. AKP de çünkü Mehdi'nin burada olduğunu Melhame-i Kübra başladığına göre ne diyelim Medine Medine değil İstanbul olduğunu anlayıp demek ki Mehdi çıkmış ha, biliyor ya, Cibril'den biliyor ya. Mehdi demek ki benim diyen doğruymuş diyecek, bana gelecek. Tamam mı? AKP'yi de kazanacağız böylece. Erdoğan kaybedecek. Evet, bu şekilde. AKP'de, CHP'de hepsi birleşecek. Ve seneye savaşacağız. Savaşacaksınız yani, ben savaşçı biri değilim. Uyarım anca. Zaten sağlık sorunlarım var. Evet. Ama melekler gelecekmiş, o kadar söyleyeyim. Ben onları müjdeleyeyim. Öyle bir hadis var. Yani baş melekler yardıma gelecekmiş. Evet. <clears throat> O zaman İstanbul projesi tamam ya yersin, iyi, iyi. Yapsın. Ayaklanmamanız gerekiyor. Bölünmemeniz gerekiyor. O anlamda mecburen izin verilecek. Hiç çare yok. Çünkü direnirsen ikiye bölüneceksin. Tamam mı? AKP'nin istediği o zaten. Ülkede iç savaş çıkartıp yandaşlarını yanına alıp alamayacak ama beni dinlersen alamayacak. Ve senin saldırı olunca da hepimiz hep beraber savaşacağız. AKP kandırılmış da uyanacak. Gerçek Mehdi'nin kim olduğunu anlayacak. Ve savaşacağız. Ben bilmiyorum yapabilir miyim? Ben savaşçı bir halde değilim pek de. 100 kilo olmuşum da. Dışarı çıkamıyorum ya. Üf. Gerçi üşengeçlikten ama. Ya hormonlu yiyoruz ya, hastayız, hepimiz hastayız. Onun için melekler yardıma yollayacak herhalde. Çünkü hep halkı milletçe zehirlendik. Erdoğan hepimizi zehirledi. Hormon, sahte gıda, sahte tohum, 5G, 6G, canımızı okudular. Şu anda böyle sersemlemiş durumdayım. <clears throat> Belki de 5G mi var buralarda, nedir? Nefesi falan kesiyor bazen, nefesim kesiliyor. 5G kesin var bir yerlerde. Neyse. <clears throat> Bu şekilde <clears throat> bir dakika. Şimdi bu zorba Erdoğan zorla İstanbul projesini yaptıracak ya. Yani, direnirsek sonuç daha kötü olur. Onu anlattım burada. Yani iç savaş çıkar ve kaos olur, daha kötü olur. Ama seneye Amerikan saldırdığında, Yunan ve Amerikan saldırdığında ülkeye saldırdı, vay anam hepimiz birleşelim. Ama şimdi iç savaş, aile kavgası yaparsak seneye dezavantaj olur. Onun için İstanbul'u yerse karışma. Ses etme. Son çırpınışları bunlar. Tamam mı İmamoğlu? Uyanık ol. Sen Rabbine havale et. Halk da görüyor zorbalıkları. Kim zorba, kim bizden, kim değil görüyor. Mehdi'nin de görüyor seni. Sektör. Evet. Halkıma da öyle. Ben şu ipucu vereyim. Kritik adamlar beni tanıyacak, onu biliyorum. İmamoğlu, İmamoğlu arkadaşım. Orada da bölünmeyeceksin yalnız. Şu anda %50 görünüyormuş. İmamoğlu ve Mansur Yavaş yaklaşık oranlarda AKP geçiyor. Ama bunu yani tek aday vermeniz gerekiyor. Mansur Yavaş ve İmamoğlu'ndan birini seçeceksiniz ama. Bölünürseniz o kazanır. 52'ye böl 25. O zaman 25'e 35 olur, kaybedersin. İmamoğlu ya da Mansur Yavaş. Biri, sadece biri katılacak yarışa. Evet. Bu Kasım'daki seçim. Hangi seçim? Siyasete pek ilgim yok ki. Cumhurbaşkanlığı mıydı yoksa normal mi?
Normal ya da güzel, fark etmez. <laughs> Süper. Neyse, AKP'ye geçit yok arkadaşım. Tamam. Herhalde kaybedecek çünkü Mehdi burada artık. Bu Mehdi burada ve hayır diyeceksin diyor. Muhammed'in adamına itaat edeceksin. Müslümanım diyorsan anlattı. Benim işte buradayım. AKP kesinlikle elini tersiyle tokadı çak. Defol buradan diyeceksin, bitti. Sen Amerikan ajanısın. Buradaki Barzani'sin ve gideceksin diyeceksin. Bu kadar. Evet, Mehdi burada benim. AKP desteklenmeyecek. Emir. Mehdi benim çünkü itaat etmek zorundasın. Her Müslüman itaat etmek zorunda. Çünkü Muhammed'in anlattığı adam burada. Es geçersen sen de ezilir geçirirsin arkadaşım. Seneye bombardıman var, hatırlatayım. Ya geleyim de tersi senin. Gel arkadaşım. Ne yaparsa yapsın AKP gidecek. Artık Allah'ın emri diyelim. Öyle görünüyor. Çok zulmetti çünkü artık sonu geldi. Suyu ısındı. Seneye inşallah olmayacaktır. Hatta bu sene sonunda. Ama savaş gelecek. Tamam gelsin. İyi, melekler de burada olacak. Hadi hayırlısı. Saldıranı yok edin arkadaşlar. Irkçılık mezhep yasak. Saldıran kim olursa olsun etkisiz hale getirilecek. Tamam. <laughs> Hoşçakalın.